Merhabalar herkese, Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz. Gençler, yeni konumuza başlıyoruz. Yeni konumuz enzimler olacak. Enzimler hem canlıların temel bileşenleri konusu içerisinde çok önemli, hem de biliyorsunuz ki enzimler diğer tüm konularla bağlantılı, yani sık sık karşımıza çıkacak. Genel özelliklerini burada öğrenmemiz çok önemli olacak. O yüzden hemen konu anlatımına başlıyorum. Dijital ders notlarının linki açıklamalar kısmında var. Yine kamp takvimine de açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz gençler. Onları en baştan hatırlatmış olayım. Enzimler diyerek başlıyorum. Şimdi enzimler konusunun içerisinde bazı kavramları bilmemiz gerekiyor. Bu kavramlardan ilki de tabii ki aktivasyon enerjisi kavramı olacak. Aktivasyon enerjisi ne demek? Bir tepkimenin gerçekleşebilmesi için gerekli olan minimum enerji miktarına aktivasyon enerjisi deniyor. Tüm tepkimelerin gerçekleşebilmeleri için tabii ki enerjiye ihtiyacı var. Minimum enerji miktarına aktivasyon enerjisi ismini veriyormuşuz. Aktivasyon enerjisi ve aktivasyon enerjisini düşürüp tepkimeyi hızlandıran maddeleri kimyada da görüyoruz. Kimyada bu maddelere ne ismini veriyoruz? Katalizör. Canlı vücudunda görev yapan katalizörlere, yani biyolojik katalizörlere ise enzim ismini vereceğiz gençler. Enzimlerin bilmemiz gereken 4 tane muhteşem özelliği var. Enzimler tepkimeye girerek aktivasyon enerjisini düşüren moleküllerdir. Tepkimeyi hızlandıran moleküllerdir. Tepkimeden hiç değişmeden çıkarlar. Tekrar tekrar kullanılırlar. Ben enzimleri çay kaşığına benzeterek anlatmaya bayılıyorum. Nasıl yani hocam? Hemen size bir muhteşem çizim yeteneğimle çay bardağı çizmiş olayım. İçerisine de çay kaşığını koymuş olayım. Şimdi şöyle hayal edelim. Çayın içerisine şekeri attım. Eğer çay sıcaksa şeker bekleyeceğim bekleyeceğim, bir süre sonra içerisinde çözünecek. Ama öyle yapmıyorum. Ne yapıyorum? Çay kaşığıyla karıştırıyorum. Çay kaşığıyla karıştırdığım zaman gerekli olan aktivasyon enerjisini düşürdüm. Tepkimeyi ne yaptım? Hızlandırdım. Çay kaşığıyla çayımı karıştırdım diye çay kaşığı bozulur mu? Bozulmaz. Enzimler de tepkimeden bozulmadan çıkarlar. Çay kaşığını sonra başka başka bardaklarda kullanabilir miyim? Evet. Tekrar tekrar kullanılabilir. Bir daha, enzimler tepkimeye girerek aktivasyon enerjisini düşürür, tepkimeyi hızlandırır, tepkimeden hiç bozulmadan çıkar, tekrar tekrar kullanılabilirler, unutmayın. Canlıların ortak özelliklerini anlatırken aslında ben size arada söylemiştim.
Canlıların ortak özelliklerinden bir tanesidir enzim sentezlemek ve enzim kullanabilmek. Olmazsa olmazımız. Ya hocam bu neden olmazsa olmazımız? Mesela bir gözünüzün önünde canlandırın diye örnek vereyim. Oksijenli solunum tepkimelerini gerçekleştiriyoruz. Diyelim ki ben tahtaya çıktım. 2 ders saati boyunca oksijenli solunum tepkimelerini tahtaya yazsam anca anlatabilirim. Glikoliz reaksiyonları, işte piruvik asitten asetil koenzim A oluşumu, oradan Krebs döngüsü, oradan ETS, o girdi bu çıktı, şu havaya uçtu, bu üretildi, onu oraya gönderdik, bunu buraya gönderdik dedim. Hiç susmadan 80 dakikada tahtayı doldurdum, oksijenli solunum tepkimelerini anlattım. Peki benim vücudumda bu olay ne kadar zamanda gerçekleşiyor? Bitti. Bu olayların bu kadar kısa sürede gerçekleşmesini sağlayan şey enzimlerdir ki vücudumda devamlı olarak yapım ve yıkım tepkimeleri gerçekleşiyor. Bunlar enzim olmadan gerçekleşseydi çok uzun zamanda gerçekleşecekti ve hücreler bu durumlardan zarar görebilecekti. Enzimler tepkimelerin çok kısa sürede gerçekleşmesini ve vücudumuzun bu durumlardan zarar görmesini engellemiş oluyor. O yüzden olmazsa olmazımızdır. Klasik grafiğine de bakalım sizinle birlikte. Şimdi girenlerimiz var, çıkanlarımız var. Eğer tepkimede enzim kullanmazsam gereken enerji miktarını görüyorsun. Enzim kullandığım zaman gereken enerji miktarını görüyorsun. Yani tepkimeye enzim girdiği zaman gerekli enerji miktarını alçaltmış, düşürmüş, azaltmış oluyor diyeyim gençler. Devam ediyoruz. Enzimlerin etki ettiği maddelere substrat ismini vereceğiz. Bu genel bir kelimedir gençler. Enzimin etki ettiği maddeye verdiğimiz isim. Mesela bir önceki dersimizde protein sentezinden bahsetmiştim. Mesela en sayıda amino asit bir araya gelir de bir protein sentezi gerçekleşirse N-1 sayıda su açığa çıkıyordu. Bu tepkimeyi yazsam kim substrat desem, ya hocam bu tepkimede amino asitler birbirine bağlanıp proteine dönüşüyor. O zaman amino asitler substrattır diyeceksin. Tersini yazsaydım protein molekülü suyla tepkimeye girer. Buradan da amino asitler çıkar deseydim. Bu sefer enzim kime etki edecekti? Proteine. O zaman substratımız proteindir diyecektik. Yani substrat büyüktür, küçüktür. İşte küçükten büyük olurken enzim görev yapar, büyükten küçük olurken yapmaz gibi bir şey söz konusu değil. Enzimler tepkimelere girerek mutlaka bir maddeye etki eder. Bu maddeye de substrat ismini veriyoruz.
Enzimle substrat arasında da anahtar kilit uyumu dediğimiz uyum söz konusudur. Nasıl ki her anahtarla her kilidi açamazsan her enzimde her tepkimede görev yapamaz. Mesela benim proteinleri hidroliz etmem lazım ama proteini hidroliz edecek enzimim yok. Ya bir şey olmaz, glikojeni hidroliz eden enzim sen git proteinleri parçala diye bir şey söz konusu değil gençler. Mutlaka o enzimin olması ve o tepkimeye etki etmesi gerekiyor. Buradan biraz da kimyasal yapılarına girerek bahsedeyim gençler. Enzimleri kendi içerisinde kimyasal yapı bakımından ikiye ayıracağız. Bizim bir basit enzimlerimiz olacak, bir de bileşik yapılı enzimlerimiz olacak. Basit yapılı enzimlere bakacak olursak bunlar protein yapılıdır. Bileşik yapılı enzimlere bakacak olursak da protein olan kısma bir de yardımcı kısım yani kofaktör kısmı ekleniyor. O zaman bileşik enzimler protein bir yapıdan meydana gelir ki bu protein yapıya apoenzim ismini de vereceğiz gençler. Bir de yardımcı kısma ihtiyacımız var. Yardımcı kısımlar organik yapılı veya inorganik yapılı olabilir. Organik yapılı ise %99 sorularda vitamin almıştır. O zaman yardımcı kısmı koenzimdir diyeceğiz. İnorganik yapılı bir yardımcı kısmı varsa %99 mineral bir maddedir. O zaman da yardımcı kısmı kofaktördür diyeceğiz. Bu mantıkla işi götürürsünüz. Yani protein kısmı apoenzim, bir de yardımcı kısım var. Organikse koenzim, inorganikse kofaktör ismini veriyoruz. İkisinin birlikte oluşturduğu bileşik enzime de holoenzim ismini vereceğiz diyeyim. Hemen bir tane de soruya bakıyorum. Yukarıda verilen bileşiklerden hangileri bir enzimin yapısında yer alabilir? Şimdi enzimi düşünüyorum. Kendi içimde de tekrar ediyorum ki kafamda oturtturayım. Enzimler bir basit yapılıydı, bir de bileşik yapılıydı. Basit yapılı enzimler sadece proteinden meydana geliyordu. Bileşik yapılı enzimlerde proteine bir de yardımcı kısım bağlanıyordu. Soruya bakayım, hangileri bir enzimin yapısında yer alabilir diye sormuş. Şimdi glikoz denilmiş. Glikoz bir karbonhidrattır. Enzimin yapısında ne işi var? Enzimler protein artı ya vitamin ya mineral alacak. O zaman glikoz gitti. Amino asit ister basit yapılı olsun ister bileşik yapılı olsun mutlaka enzimlerin yapısında amino asit vardır diye kabul edeceğiz gençler. C vitamini eğer koenzim aldıysa tabii ki bu bir vitamin olabilir ya da kofaktör aldıysa tabii ki bu da potasyum minerali olabilir. Belirli sorduğu için 3 ve 4'ü de alacağım. Gençler cevabımız E seçeneği olacak diyeyim. Hemen devam ediyorum.
Enzimler substratına tabii ki geçici olarak bağlanacaklar. Enzimlerin substratlarına geçici olarak bağlandığı kısma da aktif merkez ismini vereceğiz. Bir çocuğun birden fazlası annesi olamaz dedik. Neden böyle bir şey söyledik? Diyelim ki benim X enzimim var. Bir de Y enzimim var. X enzimimin yardımcı kısmı C vitamini olabilir. Aynı şekilde Y enziminin C vitamini yardımcı kısmı olabilir. Yani bir yardımcı kısım birden fazla enzime bağlanıyor, birden fazla enzime yardımcı kısımlık yapıyor olabilir. Ama benim X enzimim ya C vitamini yok, şimdilik B vitamini sana yardımcı kısım olsun deme şansım yok gençler. Kastettiğim inşallah anlaşılmıştır. Bir daha başka örnek üstünden vereyim. Diyelim ki uyduruyorum, proteinleri parçalayan bir enzim. Yardımcı kısmının da sodyum olması gerekiyor. Ben de sodyum yönünden çok yetersiz besleniyorum. O enzim artık sentezlenemiyor, iş yapamıyor. Sodyum yerine sen git potasyum bağlan diyemem. Ama sodyum hem proteinleri parçalayacak enzimin yapısına bağlanıyor olabilir. Hem de ne bileyim işte glikojeni parçalayacak enzimin yapısına bağlanıyor olabilir. Yine sorularda karşımıza çıkacak önemli bir kısmın üstüne yıldız atıyorum. Bunu da mutlaka öncüllere bir yere soru bankalarında yazıyoruz gençler. Enzimler işte tepkimeyi başlatır. Enzimler tepkimeyi başlatmaz. Tepkimeyi başlatan aktivasyon enerjisidir. Enzimler başlamış olan bir tepkimenin hızlanmasını sağlar. Bir apoenzim sadece belirli bir yardımcı kısımla çalışır. Fakat bir yardımcı kısım birden fazla apoenzimi çalıştırabilir. Bir çocuğun birden fazla annesi olamaz ama bir annenin birden fazla çocuğu olabilir, unutmayın. Enzimlerle ilgili bir de bazen karıştırdığınız şey, sanki enzimler devamlı olarak parçalıyor. Büyükleri küçüğe çevirirken enzim kullanıyor da küçüğü büyüğe çevirirken enzim kullanılmıyormuş gibi geliyor. Hayır, ikisinde de tabii ki enzimler görev yapacaklar. Bir şey daha göstereyim gençler. Mesela dedim ki A ile B tepkimeye giriyormuş. Buradan B artı C artı D açığa çıkıyormuş. Kim enzim, kim substrat tarzında soru sorduğumuz zaman bir kere hem girenler hem çıkanlar tarafında olan, yani miktarı değişmeyen, yapısı değişmeyen enzimdir. O zaman burada B ile gösterdiğim maddenin ne olması gerekiyor? Enzim olması gerekiyor.
Sonra enzimin etki ettiği A ile gösterdiğimiz maddede tabii ki substrat olacak. O zaman C ve D ise üründür diyebiliriz gençler. Hatta bu tepkimeye büyük bir şey daha küçük şeylere dönüşmüş hidroliz tepkimesidir diyebiliriz. Bir tane daha soruya bakalım. Enzimler ile ilgili yukarıdaki açıklamalardan hangileri doğrudur? Tepkimelerden bozulmadan çıkan organik bileşiklerdir. Evet, enzimler protein yapılı bileşikler, o yüzden organik yapılı bileşiklerdir diyebiliriz. Tepkimeler için gerekli aktivasyon enerjisini düşürdüklerini söylemiştik. Etki ettikleri maddeye tabii ki substrat ismini veriyoruz. Biyokimyasal tepkimelerin başlamasını sağlar. Hadi oradan biyokimyasal tepkimeleri aktivasyon enerjisi başlatır. Enzimler hızlandırır diyeceğiz. Biyokimyasal tepkimelerden çay kaşığı tekrar tekrar bozulmadan çıktıkları için kullanılabiliyorlar. Hangileri doğru? 1 doğru, 2 doğru, 3 doğru gençler, 1 de 5 doğru diyeyim. Buradan da hemen devam ediyoruz. Bazı enzimler çift yönlü çalışabilir ama bazı kelimesini unutmuyorsun. Örnek vereyim. Mesela bizim vücudumuzda işte oksijenin, karbondioksitin taşınması sırasında çeşitli tepkimeler gerçekleşiyor. Mesela karbondioksiti taşırken suyla birleştiriyoruz. H2CO3'e dönüştürüyoruz. Burada da işte karbonik anhidraz, çok da isimleri şimdilik bilmenize gerek yok. Karbonik anhidraz enzimi dediğimiz bir enzim görevi yapıyor. Karbonik anhidraz enzimi hem karbondioksitle suyu birleştirip H2CO3'e dönüştürebiliyor. Hem de aynı şekilde H2CO3'ü parçalayıp su ve karbondioksite dönüştürebiliyor. Yani bu enzim çift yönlü taşınan, çalışabilen bir enzimdir. Ama tüm enzimler çift yönlü çalışmazlar. Genellikle sindirim enzimleri tek yönlü çalışır gençler. Mesela katalaz enzimi, mesela nişastayı parçalayan enzim, mesela glikojeni, mesela amino asit demeyeyim, glikojeni, nişastayı, kitini, organik büyük şeyleri sindirim reaksiyonlarına sokarak parçalayan enzimler tek yönlü çalışırlar. Örnek verelim. Az önce söylediğim vücudumuza devamlı olan hidrojen peroksit H2O2 katalaz enzimiyle tepkimeye girer. Zararsız hale yani su ve oksijene dönüşür. Burada görevli olan enzim katalaz enzimidir ve tek yönlü çalışır. Bundan sonra da önemli başka bir özellikten bahsedeyim.
Enzimler hem hücre içinde hem de hücre dışında etkinlik gösterebilirler. Bizim hücremizin içerisinde tabii ki yapım ve yıkım reaksiyonlarında enzimler görev yapacak. Sindirim tepkimelerinde görevli enzimler genellikle hücre dışında görev yaparlar. Mesela midemizi şöyle hayal edin. Şurası bir, hatta şöyle göstereyim. Burası bir et parçası. Besin midenin içerisinde de enzimlerimi hücrelerden midenin içerisine gönderiyorum. Aslında hücrelerden midenin içerisine göndermem hücre dışına enzim göndermem anlamına gelir. Midemin içerisinde besini parçalıyor. Yani hücre dışında parçalama reaksiyonlarını gerçekleştirebiliyoruz. Ağzımın içi, midemin içi, bağırsağımın içi, hücremin dışıdır. Sindirim kanalında yaptığım bu tepkimeler enzimlerin hücre dışında çalışmasına örnek olarak gösterilebilir gençler. Enzimlerin tabii ki zamanla yapısı bozulabilir. Bunlar bozuldularsa amino asitlerine kadar yıkılıyorlar. Yerine yenileri sentezleniyor. Koenzim ve kofaktörler de tabii ki tekrar tekrar kullanılabiliyorlar diyeyim. Sonra enzimler basit yapılıysa protein, bileşik yapılıysa protein artı yardımcı kısımdan oluşur dedik. O zaman enzimlerin yapısında protein vardır diyebiliriz. Proteinlerle ilgili söylediğimiz özellikler enzimler içinde geçerlidir diyebiliriz. Mesela proteinler yüksek sıcaklıkta ne yapıyorlardı? Bozuluyorlardı. Geri dönüşümü söz konusu olmuyordu. O zaman enzimler de yüksek sıcaklığa maruz bırakılırsa geri dönüşümsüz olarak yapıları bozulacaktır. Veya protein sentezleneceği zaman DNA ne diyordu? Dur ben şifre vereceğim. Benim verdiğim şifreye göre o proteini sentezleyin diyordu. O zaman enzimler protein yapılı olduğuna göre enzimler de DNA'dan gelen şifreye göre sentezlenir diyebiliriz. Her hücrede her enzim belirli bir genin kontrolünde tabii ki sentezlenmiş olacak. Enzimler genel olarak da takım halinde çalışabilirler. Haliyle bir enzimin ürünü başka bir enzimin substratı olabilir. Burada ikisini birleştirerek örnek üstünden göstereyim gençler. Bizim kalıp sorularımız var. Daha doğrusu üniversite sınavında birkaç sene üst üste çıktığı için kalıp olarak her soru bankasında göreceğiniz sorular var. Mesela gen A enzim A'yı sentezlettirmiş, gen B enzim B'yi sentezlettirmiş, gen C enzim C'yi sentezlettirmiş. O zaman her gen bir enzimin sentezinden sorumlu oluyor. A, B'ye, B, C'ye, C, D'ye dönüşmüş. Diyoruz ki gen B mutasyona uğrarsa. Şimdi gen B mutasyona uğrarsa diye sordum. Soru öncülü bir soru. Gen B'nin üstüne çarpıyı attın. O zaman enzim B sentezlenemez. Öncüllere dedim ki ortamda C maddesi birikir.
Bir kere düşünüyorum. Enzim A ile ilgili bir sıkıntım yok. A B'ye dönüşecek. Ama enzim B ile ilgili sıkıntım var. B C'ye dönüşemeyecek. O zaman ortamda C maddesi birikmez. Ortamda birikenin ne olması lazımdı? B maddesi olması lazımdı. Veya ortama dışarıdan C maddesi verilirse D maddesi sentezlenebilir. Evet, benim C'yi üretmeyle ilgili sıkıntım var. Ortama dışarıdan C maddesi verirsen D sentezlenebilir şeklinde soruyu çözeceksin. Bunun haricinde şu mevzudan da bahsedeyim. Bir enzimin ürünü başka bir enzimin substratı olabilir dedik. Cümle çok havalıymış gibi. Gel buranın üstünden bakalım. Mesela şunu tutayım, B maddesini. B kimin ürünü? Enzim A'nın ürünü. Peki B kimin substratı? Enzim B'nin. O zaman bir enzimin ürünü başka bir enzimin substratı olabilir. Hatta enzim A, enzim B, enzim C takım halinde çalışan enzimlerdir. Unutmayın. Kendi yaptığımız tepkimelerden örnek verelim. Mesela bitkisel besleniyoruz. Bitkileri yediğimiz zaman bitkilerin depo karbonhidratı olan nişastayı da vücudumuza alıyoruz. Nişasta dediğinde yüzlerce glikozdan oluşuyor. Bu glikozlardan faydalanalım. O zaman ne yapacağız? Nişastayı hidroliz etmemiz lazım. Nişastayı amilaz dediğimiz enzim geliyor, parçalıyor. Maltoz neydi? 2 tane glikozun birleşmesiyle oluşuyordu. Dekstrin de 4-5 tane glikozun birleşmesiyle oluşan bir molekül. Yani nişastada yüzlerce glikoz bir araya gelmişti. Amilaz enzimi geldi, aralardaki bağları kopardı. Ya 2 glikoz bir arada ya da 4-5 tane glikoz bir arada kaldı. Benim glikoza ulaşmam lazım. O zaman da mesela maltozsa maltaz enzimi devreye giriyor. Bunu glikozlara dönüştürüyor. Veya dekstrinse dekstrinaz enzimi devreye giriyor. Bunu glikozlara dönüştürüyor. Daha sonra ben bu glikozları hücrelerimde kullanıyorum. İhtiyacım varsa solunum tepkimesine koyar, yakarım. İhtiyacım yoksa kendime depo karbonhidratı olan glikojene çevirir, depolarım gibi düşüneceksiniz gençler. Enzimlerin isimlendirilmesinden de bahsedelim. Aslında şöyle bir durum söz konusu olmuş. İlk enzimler keşfedildiği zaman biri çıkıyor, diyor ki uf, ben bir madde buldum. Aktivasyon enerjisini düşürüyor, tepkimeyi hızlandırıyor, tepkimeden hiç bozulmadan çıkıyor, tekrar tekrar kullanılabiliyor. Etki ettiği madde de şu, bu maddenin adı X olsun. Yine buna benzer bir şey buluyorlar. Aynı özelliklere sahip ama farklı yapıda. Bunun adı Y olsun. Sonra bir bakıyorlar canlı vücudunda her yerde bu özelliğe sahip ama farklı kimyasal yapıda madde var. O zaman biz bunları isimlendirmede kolaylığa gidelim diyorlar. Girdiği tepkimeye veya ürünün sonuna az eki getiriliyor. İlk keşfedilen bazı enzimler hariç diğer enzimler sonuna az eki getirilerek isimlendirilir. Maltozu parçalayan maltaz.
Laktozu parçalayan laktaz. Sükrozu parçalayan sükraz gibi. Hemen yazmış olayım, boşluk varmış, onları doldurayım. Maltozu kim parçalıyormuş? Maltaz. Lipidleri lipaz. Sükrozu sükraz parçalamış oluyor. İlk bulunan pepsin, tripsin, kimotripsin gibi birkaç enzim hariç enzimlerin sonuna genellikle az eki getirilir isimlendirilirken gençler. Bazen de enzimlerin sonunda ojen eki olduğunu görüyoruz. Eğer bir enzimin sonunda ojen kelimesi varsa o enzim inaktif haldedir. Aktif hale getirilmesi gerekmektedir. Mesela midemizde proteinleri sindiren pepsinojen adını verdiğimiz bir enzim var. Bu enzim inaktif halde sentezleniyor. Midemde aktif aktif sentezlenseydi ben de protein yapılı olduğum için mideyi çok yorması söz konusu olurdu. O yüzden vücut sigorta şirketi gibi bu enzimi inaktif halde sentezliyor. Daha sonra besin geldiğinde aktifleştiriyor. Pepsinojen, tripsinojen gibi enzimler inaktif haldedir. Tripsin, pepsin gibi maddelere dönüştüğü zaman aktif hale geçmiş olacaklar diyeyim. Hemen bir tane daha soruya bakıyorum. Enzimlerle ilgili yukarıda verilen açıklamalardan hangileri doğrudur demişiz. Hidroliz tepkimelerinde görev yapmaz, hadi oradan deyip eledik. Canlı vücudunda görev yapan biyolojik katalizörlere enzim ismini veriyoruz. Her enzim her tepkimede görev yapamaz. Arada anahtar kilit uyumu dediğimiz uyum var. Doğruları sorduğu için cevabımız yalnız 2. Burada konudan alakasız ya da konuyla birazcık alakalı bir şey açayım size. Şimdi hidroliz tepkimelerinde enzimler görev yapmıyormuş gibi düşünüyoruz ya. Aslında onun sebebi ne? Sen küçük küçük şeyleri bir araya getirip büyük bir şeye dönüştürüyorsan buna ne tepkimesi diyorduk? Dehidrasyon tepkimesi diyorduk. Eğer büyük bir şeyi parçalayıp kendini oluşturan küçük küçük şeylere dönüştürüyorsan buna da hidroliz tepkimesi ismini veriyorduk. Küçük şeylerden büyük bir şey sentezlenirken ATP harcanır. Büyük bir şeyi kendini oluşturan küçük birimlere dönüştürürken ATP harcanmaz. Olayın enzimle bir alakası yok. ATP ile enzimi birbirine karıştırmayın deyip küçük bir dipnot vermiş olayım gençler. Buradan da hemen bir tane daha soruyla devam ediyoruz. Yukarıda şekli belirtilen kimyasal tepkime sırasında grafiklerindeki değişimlerden hangileri gerçekleşir? Substratla enzim birbirine bağlanmış, enzim substrat kompleksi oluşmuş. Sonuçta substratlar ürüne dönüşmüş. Hatta iki substrat bir ürüne dönüşmüş. Bu bir dehidrasyon tepkimesi. Enzim de tabii ki hiç bozulmadan çıkmış. Bakıyorum substrat miktarı artar diyor. Substrat nereye artsın? Substrat tepkimede ürüne dönüşüyor. Azalması lazımdı. Bir gitti.
Ürün miktarı azalır demiş. Ürün tepkimeden çıkan maddedir. Ürün miktarı artıyor, azalmıyor ki 2'de gitti. Serbest enzim miktarı. Bak, enzim miktarı deseydik değişmez. Enzimler tepkimeye girip çıkınca kullanılan, azalan, artan moleküller değil. Ne demişiz? Serbest enzim miktarı. Tepkime başlamadan önce serbest enzimler vardı. Enzimler substrata bağlanınca serbest enzim miktarı azaldı. Sonra bu substratlar ürüne dönüşmeye başlayınca tabii ki serbest enzim miktarı da artacak gençler. Yani 3. grafiği çizebiliriz. Hangileri gerçekleşir dediği için cevabımız yalnız 3, yani B seçeneği oldu. Böylelikle enzimler konusunda bitirmiş olduk. Gençler, sen çöze geldik. Sen çöze cevaplarınızı aşağı yorumlar kısmına bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.